Şimdiki konumuz ise trakea. Trakea soluk borusu olarak bilinmektedir. Ortalama 10-12 santim uzunluğunda, 2 santim genişliğinde bir yapıdır. Kıkırdaklardan, kaslardan ve zarlardan oluşmuştur arkadaşlar. Trakea'ya baktığımızda trakea C6 T4 seviyesi arasında uzanmaktadır. Özellikle krikoid kıkırdan altından başlıyor. T4 seviyesinde geliyor ve ikiye ayrılmaktadır. Hemen burada sayıları 16 ile 20 arasında değişen kıkırdak halkalarını görmekteyiz. Bu kıkırdakların ismi ne olacaktır? Cartilagines tracheales. Cartilagines tracheales'tir. Sayıları 16 ile 20 arasında değişmektedir. Bu kıkırdak yapılar C harfi şeklindedir ya da at nalına da benziyor. Bakın arka tarafta ucu boşta kalmıştır. Burada bir bağ dokusu dümdüz gelmektedir. Bu bağ dokusuna Paries membranaceus, Paries membranaceus ismi verilir. Aynı zamanda buradaki kıkırdakların arasında bir takım ligament bulunmaktadır. Bu ligamentin ismi Ligamentum annulare'dir. Ligamentum annulare'dir. Her birinin ismi ligamentum annulare'dir. Sadece krikoid kıkırdak ile trakea arasında kalan, hemen şurayı krikoid kıkırdak olarak düşünürseniz burada görünen ligament ne olacaktır? Ligamentum cricotracheale. Ligamentum cricotracheale olarak isimlendirilir. Gerisi ise ligamentum annulare olarak isimlendirilir. Aynı zamanda trakea T4 seviyesine geldiğinde çatallanır. Burası bifurcatio trachea olarak bilinmektedir. Bifurcatio trachea olarak bilinmektedir. Hemen burada ikiye ayrılıyor. Sağa doğru giden dalının ismi Bronchus principalis dexter. Sola doğru giden dalın ismi Bronchus principalis sinister'dir. Bronchus principalis dexter, Bronchus principalis sinister karşımıza çıkıyor. Tabii ki burada trakeanın son halkası içe doğru bir mukoza katlantısı yapıyor. Burası ise carina tracheale olarak isimlendirilir. İç kısımda arkadaşlar. Carina. Devam ediyorum arkadaşlar. Burada T4 seviyesinde bronchus principalis dexter ve sinister'e ayrıldı trakea ve bakın sağ akciğerimiz 3 loblu olduğundan dolayı 3 loba ayrılmış. Bronchus lobaris superior, bronchus lobaris medius, bronchus lobaris inferior. Sol tarafta ise 2 loba ayrılmıştır. Bronchus lobaris superior ve bronchus lobaris inferior karşımıza çıkmaktadır. Peki segmentlerine geçelim biraz daha isterseniz. Bronchus lobaris superior'dan devam edelim. Burada 3 tane segment vardır. Bronchus segmentalis apicalis'tir. Bakın kırmızı olan bronchus segmentalis apicalis, bronchus segmentalis anterior, bronchus segmentalis posterior burada gözüküyor. Bronchus segmentalis apicalis, bronchus segmentalis anterior, bronchus segmentalis posterior. Devamında bronchus lobaris medius'a baktığımda ise iki tane vardır. Bronchus segmentalis medialis, bronchus segmentalis lateralis burada görülüyor. Bronchus segmentalis medialis ve bronchus segmentalis lateralis burada gözüküyor. Aynı zamanda alt taraftaki yapılar sağlı sollu bellidir. Alt loblardaki yapılar sağlı sollu olarak aslında aynısıdır. Şöyle söyleyebilirim. Hemen burada göreceğimiz bakın. Bronchus segmentalis superiorlar burada gözüküyor. Mor renkli. Bronchus segmentalis superior. Bunlar alt lob. Yani bronchus lobaris inferior'dan bahsediyorum. Hemen şurada yeşilde gördüm. Bronchus segmentalis superior. Pardon, bronchus segmentalis anterior.
Özellikle şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Bronchus segmentalis hemen burada gördüğümüz dörtlü segment basalis ismini almaktadır. Bronchus segmentalis basalis anterior, Bronchus segmentalis basalis posterior, Bronchus segmentalis basalis medialis, Bronchus segmentalis basalis lateralis burada görülmektedir. Bronchus segmentalis basalis anterior, basalis posterior, basalis lateralis, basalis medialis burada görülmektedir. Hemen şu arkadaki ise yine Bronchus lobaris inferior'a aittir arkadaşlar. Bunun ismi de Bronchus segmentalis superior'dur. Sağ tarafta bunlar. Sol tarafa gelecek olursak Bronchus principalis sinister geliyor, ikiye ayrılıyor. Bronchus lobaris superior ve inferiorlar. Bu Bronchus lobaris superior'a baktığımda hemen şurada kırmızı renkli olan Bronchus segmentalis apicoposterior'dur. Bronchus segmentalis apicoposterior sol tarafta. Yani anterior ile apicalis birleşiyor. Apicoposterior'u oluşturmaktadır. Hemen şu Bronchus segmentalis anterior'dur. Bronchus segmentalis anterior. Şurada iki tane vardır arkadaşlar. Bronchus segmentalis lingularis buralar inferior ve superior. Bronchus segmentalis lingularis superior, Bronchus segmentalis lingularis inferior burada gözükmektedir. Aslında akciğerin loblarıyla, segmentleriyle hemen hemen yani aynı arkadaşlar, burası zaten segmentleriyle aynı ismi alıyor. Orada akciğerlerde segmentum ismini alırken burada Bronchus segmentalis ismini almaktadır. Peki Bronchus segmentalis, pardon, Bronchus lobaris inferior'a gelecek olursak hemen şurada gördüklerimiz kimlerdi? Bronchus segmentalis superior'ları görüyorduk. Aslında sağ tarafla aynı zaten. Alt loblar. Bronchus segmentalis basalis anterior. Burada basalis posterior'u ben göremedim açıkçası yani makette. Bronchus segmentalis basalis anterior, basalis posterior şurayı düşünebilirsiniz. Bronchus segmentalis basalis medialis, Bronchus segmentalis basalis lateralis olarak karşımıza çıkmaktadır. Ayrıca trakean arterlerini hemen söyleyeyim size. Trakean arterlerine işte arteria tiroidea inferior. Kimin dalıdır? Truncus thyrocervicalis'in. Arteria bronchialis, pars thoracica aortadan özellikle gelen bölüm arkadaşlar. Rami trachealisler vardır. Rami mediastinalisler tarafından beslenmektedir. Trakeanın venleri ise vena tiroidea inferior'a direne olmaktadır. İşte sinirlerine bakacak olursak sempatik sinirler T1, pardon, aynen T1, T5 arasındaki truncus sympathicus'tan çıkar sempatikler, parasempatikler ise nervus vagus'tan gelmektedir. Bu kadar yeterli.